E, merhabalar, Cumhuriyet Halk Partisi kayyum ihtimaline karşı yirmi birinci olağanüstü kurultaya gidiyor. Bu süreci değerlendirebilir misiniz ilk olarak?
Bu kurultay aslında olağanüstü olarak gerçekleştirilen ve kayyuma yönelik bir tedbir niteliğinde olan, kalkan örmek isteyen bir kurultay. Dolayısıyla bu kurultaydan ne çıkacak? Bu kurultaydan dayanışma çıkacak. Bu kurultaydan birleşme ve ortak irade çıkacak. Bu kurultaydan daha da güçlü bir millet iradesine yönelik Cumhuriyet Halk Partisi'nin sahada, mitinglerde, evlerde, fabrikalarda, kısacası hayatın her alanında daha aktif çalışmalarını sürdürdüğü, önceki dönemin gene devamı niteliğinde ama aynı zamanda da erken seçim çağrımızı yükselttiğimiz bir süreç çıkacak. Biliyorsunuz yargıyı bir sopa, sopa gibi kullanan bir iktidar var. Dolayısıyla belediye başkanlarımızın bir an önce serbest bırakılması, içeride tutulan bürokrat arkadaşlarımızın bir an önce serbest bulunması çağrısıyla gerçekleşecek kurultay. Ama en önemlisi dediğim gibi bir ve beraber olunacak. Bundan sonra düzenli olarak mitingler yapılacak ve e, ülkenin içinde bulunduğu durum halkla birlikte gündeme getirilerek ve halkın mitingleri gerçekleştirilerek erken seçim çağrımızı daha da yüksek sesle seslendirmeye devam edeceğiz.
Evet, kurultayın sloganı da kayyuma tepki olarak irade milletindir sloganı oldu. Özgür Özel tek aday e, ama iki tane daha aday adayı var. Bu süreç hakkında bir şey söyleyebilir misiniz?
Şöyle düşünüyorum, yani gerçekten de e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir değişim süreci yaşandı ve o günden bu yana da son derece e, partinin yukarı doğru çıkan bir ivmesi var. Dolayısıyla bu ivmeyi aynen gene Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'le devam ettireceğiz inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ